Hop! Hadi! Hop!
Tamam, çek! Tamam.
Hı. İmzala. Evde mi gitti mi?
Evde ya, bilemiyorum.
Nasıl bilemezsin?
Aklına yanlış bir şey eserse gider.
Nereye gider, muhtaç sana?
Değil. İhtiyacı için kalıcı olsa memleketinde kalırdı şimdi.
Konuştunuz demek.
Konuştuk.
Giderse gitsin, bir Beyoğlu daha yaparız. Senin gibi kısmetli herif daha fıstığını bulur.
Gitmem oralara. Bir daha gitmem.
Hı? Gitmezsin tabii. Kıza çarpıksın. Babanın hayrını yanında tutuyorsun.
İyi değil bu laflar. Seni ben gibi eğlendirmiyor.
Kızma canım. Aldığın para ikinize yetişmez. Patrona söyledim, yevmiyeni arttırdı. Haftada yetmiş lira fazla alacaksın. Ayda ne eder yap hesabını. Hı. Hı. İmzala bakayım şuraya.
Zeynep, şey... Bir de entari alıverdim sana. Şu sırtımdakini de çıkar, ateşte yak.
Önce yemek mi yersin, elini yüzünü mü yıkarsın?
Eline sağlık.
Daha ister miydin?
Hmm, çok doydum.
Yarın gezelim bir güzel. Her bir yere gidelim. Seni düşünerek zam yaptı İstanbullu.
Kim İstanbullu?
Hı? Bizim işçibaşı, o gece saza geldiğimiz. Hep seni sormakta.
Sen ne demektesin?
İyidir, güzel güzel oturuyor demekteyim.
Oturamayacağım artık. Bir iş bulmalıyım.
Neden?
Senin eline bakışım neden? Paranı bölüşmemizin sebebi ne?
İlle bir sebebi mi olmalı?
Olmalı elbet.
<laughs> Eve döndürdün ya burayı. <laughs> Beni adama döndürdün ya.
Senin gibi iyisi, merdi, dürüstü olamaz. Fakat...
Fakat ne?
İş bulmalı önce. Sonra da iyi kötü bir yere taşınmalı. Yarın öbür gün laf ederler.
Ne derler?
Ne demezler?
Bize ne? Bizden başkalarına ne?
Dağ başında mıyız?
Öyleyse dağ başına gideriz. Hiçbir yerde çalışamazsın. O sazdaki gibileri her yerde vardır. Anladın mı?
Anladım.
İşte! Şurası da Kız Kulesi'ymiş.
Kızlar mı varmış içinde?
Öbürünün de gazetelerde resimleri çıkmakta. Boğaz Köprüsü.
Tamam olunca geçer miyiz üstünden?
Oo, geçmez miyiz? Hem de vasıtayla! Vız diye!
Hırkalar, kazaklar renk renk. Buyur hemşerim, kendin seç, kendin beğen, otuz beş lira, para bile değil. Sudan üç yüz otuz beş lira.
Hangisini istersin?
Müsriflik değil mi?
Hmm. Şu iyi, hem de ısıtır.
Çok da yakıştı ablamıza, güle güle giysin.
Ne kadar?
otuz beş lira bey abicim.
Hiç hediye aldın mıydı?
Hiç.
Allah rahatlık versin.
Sana da. Zeynep, güzel yakışmış.
Ben de beğendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Söylesen beraber yapardık.
Ev işini mi?
Hı?
Bitiyor zaten. Birazdan gelirim.
Gidelim hemen.
Nereye?
Gel benimle.
Nereye gidiyoruz, uzak mı daha?
Ah, geldik. İşte burası. Güzel değil mi? En güzel de sana yakışır. Senin gibi hiç kimseye yakışmaz. Kirası da ucuz. Evet der misin? Giyer misin?
Seni seviyorum Yusuf.
Benim seni sevdiğim gibi mi? Deli gönüllü gibi mi?
Senden çok, senden beter.